Anadolu'daki düğünler. Aile, Türklerin en önemli kültür unsurudur. Düğünler kişinin kendi aile hayatını oluşturmakta ilk adımdır. Sosyolojik açıdan son derece öneme sahip olan düğünler, aynı zamanda eğlence kültürünün bir parçası olarak insanların güzel, kaliteli, hoş zaman geçirdikleri şenlik alanlarına dönüşmektedir. Türk tarihinin en eski zamanları da dahil olmak üzere büyük çoğunlukla düğün kelimesine rastlanmamaktadır. Düğün kelimesi yerine toy sözcüğünü kullanmışlardır. Orhun yazıtlarında ise düğün kelimesinden törün diye bahsedilmiştir. Türk kültüründe düğünler akla gelince ata binilmek suretiyle geniş bir alanda gerçekleştirilen yarışlar, yine düğün alanında gerçekleştirilen güreşler geline de izlettirilerek eğlence haline dönüştürülmektedir. Birinci Keykavus Erzincan Meliki olan Fahrettin Behramşah'ın kızıyla evlenmiş, bu düğün törenine ülkede yaşanan herkes davet edilmişti. Düğünde yemekler verilmiş, gelin alınan şehir baştan başa süslenmişti. Sultanın emriyle gerçekleşen tüm bu etkinliklerde düğüne katılan herkesin eğlenmesi, halkın karnının doyması sağlanmaktaydı. Düğünlerde söylenen şarkılar da oldukça önemli arz etmektedir. Çünkü söylenen bu şarkılar sadece eğlence amacı içermemektedir. Örneğin Kırgız kültüründe yer alan ve bir düğün şarkısı olan Ağlama Kız Ağlama adlı eserin gelin olan kişiye görevlerini sıralamakta ve ileride bir anne olarak yetiştireceği çocuklara nasıl terbiye vereceğini anlatmaktadır. Bu tarz şarkılar gelin uğurlama ve gelin geçirme şarkılı, şarkıları olarak da bilinir. Gelinle ilgili şarkılar aslında arasında sayılan car car ya da başka bir ifadeyle yar yar adını taşıyan şarkı türleri de bulunmaktadır. Düğün törenlerinde katılanlara yemek verilmesi de düzenlenen etkinliklerin en önemlilerinden biri olarak düğünün ana unsurları arasında yer almaktadır. Çünkü verilen yemekte özellikle aç insanların karınları doyurulduğundan dolayı birlik ve beraberlik için bir mesaj niteliğindedir. Türk tarihinin birçok döneminde düğünleri olmazsa olmazı niteliğinde görülen yemek verme adeti hem devlet yöneticilerinin hem de halkın gerçekleştirdiği kutlamalarda görülmektedir. Düğünlerde çeşitli oyunlar da oynanmaktadır. Örneğin serkincek oyunu gelin ve damadın salıncağa çıkararak şarkı söylemesi ve oynanma, ile oynanmaktadır. Ancak bu tarz oyunları günümüz düğünlerinde görememekteyiz. Zaman içerisinde değişen yaşam koşullarına göre düğünlerin yapıldığı yerlerde değişmiştir. Eski dönemlerde açık alanlarda yapılan düğünler günümüzde yaklaştıkça kapalı mekanlarda düğün salonu denilen yerlerde yapılmaya başlanmıştır. Bugün Anadolu'nun çeşitli yerlerinde görülen kır düğünleri ve şehirden uzak bölgelerde sokaklarda yapılan düğünler eski Türk düğün geleneğinin devam ettirilmeye çalışıldığını göstermektedir. Şenlik havası içerisinde gerçekleşen düğünlere katılan kişilerin sayısı da yine bu isteğin bir belirtisi olarak toplumda her sınıf insanın bir araya geldiği etkinliklere dönüşmekteydi.
Düğünler Türklerin birlik ve beraberlik duygularını pekiştirme olanağını sağlamaktaydı.